Bodrum'da bir otelin inşaatında çalışan ve yaklaşık dört metre yükseklikten düşen bir inşaat işçisi hayatını kaybetti. Alınan bilgiye göre Bodrum'un Kaynar mevkiindeki beş yıldızlı bir otelin inşaatında çalışan kırk yedi yaşındaki Seçkin Güneş adlı işçi dengesini kaybetmesi üzerine yaklaşık dört metre yükseklikten beton zemine düştü. Düşme sonucunda başına aldığı darbeyle ağır yaralanan Güneş, olay yerine gelen yüz on iki ambulansla özel Bodrum Hastanesi'ne kaldırıldı. Güneş, hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Güneş'in cenazesi özel Bodrum Hastanesi'nden alınarak kesin ölüm sebebinin belirlenebilmesi için Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne gönderildi. Öte yandan polis ekiplerinin ise olayla ilgili soruşturma başlattığı bildirildi.